Ve neredeyiz? Ayrancı Antika Pazarı. Hadi bakalım gidelim.
Haydi bakalım.
Saat filozofu Cici hocanız saatleri bir dolaşsın. Yanında da sevgili kardeşim Mert. Dönüşte Egecan'ı alacağız. Doğru Boğaz'ı Karşıyaka. Sesim geliyor mu? Okey, tamam. Sigaralara bak, sokak sigara. Hakikaten.
Can hocamın ilgi alanına geldik.
Geldik. Yok ama kayda değer. I M D B Gözlüklere bak abi.
O bin sekiz yüz elli indirim yaparım ama alırsanız indirim yaparım.
Helal olsun.
Önemli değil, ayarlı gitmese de önemli. Yok, ayarlı bunlar öyle. Biz hallederiz.
Bakayım Selçuk Bey'in sağ ol. Sesi atsana onu. Soralım birkaç. Siyahla belki çıkar.
Kalite uyumu yok yani. Saat alıyor. Evet. Bu son var.
Çekmiyor bakayım.
Bunlar güzeldi.
Başlamadı.
Başladı mı? Ahmet Üstad'la buluştuk ve ürünümüzü aldık. Ayrıntılı videosu İzmir'de çekeceğiz.
Citizen Crystal Seven bin dokuz yüz altmış beş yılında üretimine başlandı. O tarihte kurumalı otomatik mekanizması olan tarih ve takvimli en ince saat olarak piyasaya çıktı. Seven yazmasının anlamı günleri, kristal yazmasının anlamı ise mineral kristal ilk cam içerdiği için.
Değerli hocam, antika pazarını gezdik. Duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Evet. Ahmet Hoca ile buluşacaktık zaten. Ahmet Üstad'la buluştuk.
Saatimizi aldık.
Saatimizi aldık.
Yakından inceleyelim.
Evet. Bunun videosu yakında gelecek. Burası Türkiye'nin en iyi antika pazarlarından biri. Hani çok çeşitli ürünler var. Hani buraya açıkçası dört beş saat ayırıp daha ayrıntılı gezmek lazım. Her türlü hobiye uygun çok çeşitli fotoğraf makineleri, oyuncaklar, pick-up'lar, radyolar, telsizler bile var. Saat konseptini ben açıkçası çok beklediğim gibi bulmadım. Ama yine de fena değil. Dostumuzu gördük, Ahmet Usta'yı gördük. Ondan alışveriş yaptık. Şimdi İzmir'e dönüyoruz.
Son, son bir soruyla kapatalım.
Görüşmek üzere. Evet.
Gençlere önerir misiniz?
Öneririm. Yani özellikle koleksiyonculuk bir hobi önerdiğimiz şeyler. Çünkü Eşya ve İnsan adlı kitapta da biz bunu şey tanıttık videomuzda. Onu izleyin. Yukarıda link.